Amerika'ya büyük bir bomba atmak mı, büyük bir nükleer silah kullanmak mı, yoksa doların sonunu getirmek mi? En büyük facia doların sonunun gelmesi demek Amerikan İmparatorluğu'nun tırnak içerisinde çöküşünün başlaması demek. Arktik coğrafyası artık Rus okyanusu olacak. Putin bunu söyledi. Belli yaptırımlar veya belli kozlarla Panama kanalını Çin'e kaptırmamak üzere bir hamle yapabilir. Esas büyük oyun 4 yıl sonra başlayacak.
Trump Çin'i nasıl hedef alacak? Yaptıkları işe yarar mı? İkili ilişkileri ticari anlaşmalar mı belirleyecek?
Tabii Donald Trump göreve başladığı andan itibaren, daha doğrusu ilk dönemiyle yani 2014-2016 arasında da bizim en büyük rakibimiz Çin dedi. Neden Çin dedi? Çünkü Donald Trump işte ilk bir iş adamı olması, bir tacir olması, efendim küresel sermayenin aslında bir parçası olması ve Çin'in de özellikle bu yeni küreselleşme dediğimiz dönem içerisinde hem efendim emtia piyasasında hem tabii ki milli üretimde ve bunun taşeron firmaları bakımından birçok bunu parçayı madde içine koyabiliriz. Özellikle otomotivde gelmiş olduğu nokta. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin hem üretimde yani endüstriyel rekabette önemli rakip olarak belirmesine hem de okyanuslar arası ticari rotalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin dolarizasyonuna karşı, doların hükümranlığına karşı da büyük bir tehdit oluşturuyor. Şimdi bunu niye söylüyoruz? BRICS gibi, Şangay gibi, Avrasya Birliği gibi anlayışlar ve ülkelerin kendi aralarında milli para birimleriyle ticaret yapma imkanının belki de en fazla ayyuka çıktığı bir süreçte Donald Trump şunu söyledi: eyvah, doların sonu mu gelecek? Şimdi doların sonunun gelmesi demek Amerikan İmparatorluğu'nun tırnak içerisinde çöküşünün başlaması demek. Yani şöyle bir soru soralım. Amerika'ya büyük bir bomba atmak mı? Büyük bir nükleer silah kullanmak mı? Yoksa doların sonunu getirmek mi? En büyük facia. Bence doların sonunu getirmek en büyük facia ki Trump'ın bu kadar sert olmasının, bu kadar tetikleyici konuşmasının arkasında da bence bu var. Şimdi Çin burada acaba bir model mi? Çin burada görünürde bir düşman olarak lanse ederek arka planda başka bir mesele mi var? Şimdi baktığımız zaman özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin son olarak Donald Trump'ın yapmış olduğu açıklamalarda biliyorsunuz Grönland, Kanada, Panama ve Amerikan Körfezi, hatta Kolombiya üzerinden Latin Amerika'yı da parmak sallaması ki bunu da sizle yine değerlendirmiştik. Çin'i ilgilendiren taraf kuzey coğrafyasına baktığımız zaman birincisi Arktik coğrafyasında Çin'i ve Çin-Rus koalisyonunu sınırlamak. Efendim Panama Kanalı meselesi üzerinden Panama Kanalı'nı Çin'in daha fazla kullanma süreci içerisine girme sebebiyle Amerika'nın buradaki gücünü kaybetme riski. Biraz daha aşağı inelim. Latin Amerika ülkelerinin de aynı şekilde Rusya ile ve daha çok Çin'le başlatacağı ticari ortaklıklar. Şimdi bunlar aslında Amerika'nın çok üst perdeden kartı açarak, savaş ihtimalini ortaya koyarak bu ülkelere, yani ön bahçesinde bulunan ve arka bahçesinde bulunan ülkelere parmak sallaması anlamına geliyor.
Şimdi Gülsüm Hanım bakıyoruz. Şimdi Arktik coğrafyası, yani kutupların ipek yolu, Arktik Pasifik, Hint Pasifik coğrafyayı gözümüzün önüne getirelim. Şimdi bu aslında bir yay oluşturuyor. Büyük bir yay. Yani Kuzey Kutbu'ndan Hint Pasifik'e ulaşan, aşağı doğru bizim işte Malaka Boğazı ve Basra'ya kadar uzanan büyük bir hilal oluşturuyor. Büyük bir aslında yay oluşturuyor. Şimdi bu yayın içerisinde ne var? Şimdi Japonya bunun da ortasında. Şimdi Japonya'da örnek vermemiz lazım. Çünkü Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'nin çok önemli müttefiki. Okinawa'da 50 bin kadar Amerikan askeri var. Ve ne dedi Donald Trump? Kim Jong-un'la görüşeceğim. Şimdi Kim Jong-un'la görüştüğün zaman Kuzey Kore'yi tedirgin ediyorsun. Özür dilerim. Güney Kore'yi tedirgin ediyorsun. Japonya'yı tedirgin ediyorsun. Avustralya, Yeni Zelanda, Endonezya. Şimdi buradaki ülkeler de şimdi ne oluyor demeye başlıyor. Şimdi demek ki burada çok kaygan bir zemin var. Şimdi Trump burada uzlaşabiliriz diyor. Ama uzlaşabiliriz derken siz o ülkedeki Güney Çin'de hatta Tayvan meselesini riske atacak bir durum oluşturuyor musun, oluşturmuyor musun? Şimdi baktığımızda Japonya'da bu anlamda kendi öz harcamalarını, savunma harcamalarını da arttırdığını görmekteyiz. Mesela 2024 savunma bütçesi için %12'lik bir pay ayırıyorlar gayri safi milli hasılalarından ve bu 54 milyar dolara kadar da ulaşıyor. 54 milyar. Ve bunun içerisinde uzun menzilli füze sistemleri var. Siber güvenlik ve uzay savunma kabiliyetleri var Japonya'nın yatırımlarında. Bir de 2025'te de tahminlere göre bu oranın 1,5 kat daha arttırılması bekleniyor. Arktik coğrafyasına gelelim. Orada Gülsüm Hanım 47 trilyon metreküp tahminlere göre daha fazla olabileceği ifade. Eksiği var, fazlası var, eksiği yok. 47 trilyon metreküp doğalgaz, 44 milyar varil doğalgaz sıvısı, 90 milyar varilde petrol var. Ve değerli madenler olan, bunlar da çok önemli, altın, çinko, nikel ve demir yine bu coğrafyada olduğu ifade ediliyor. Ve 2007 yılında Gülsüm Hanım, bu da Rusya tarafını ilgilendiren bir taraf, bir yorum. Rusya bir denizaltısını, büyük bir denizaltısını bu bölgeye gönderdi ve Arktik coğrafyasına Rus bayrağını dikti. Ve şu mesajı verdi dünyaya, Putin bunu söyledi. Arktik coğrafyası artık Rus okyanusu olacak. Şimdi bu büyük bir meydan okumaydı aslında. Ve o tarihten sonra Rusya bölgede 6 tane askeri üs inşa etti ve bölgedeki askeri pistlerini de yeniledi. Yani biraz evvel söylediğim Arktik Pasifik, Hint Pasifik bloğunda ciddi bir çarpışma olasılığı var. Şimdi Amerika-Çin arasındaki ilişkiler de aslında bu yönüyle değerlendirilmesi gerekiyor. İkincisi Çin'in biliyorsunuz enerji bağımlısı bir ülke ve Çin'in hem işte Türkistan bölgesindeki ülkelerle efendim enerji anlaşmaları, doğalgaz anlaşmaları, Çin'in İran'la yapmış olduğu biliyorsunuz 3 sene evvel yaklaşık bir 110-150 milyar dolarlık bir altyapı, üst yapı ve enerji anlaşması vardı. Çin'in Suudi Arabistan'la enerji anlaşması vardı ve son olarak Rusya ile de İran'ın Esad rejiminin düşmesinden sonra yapmış olduğu birliktelik, yani belki biz kaybetmedik, biz beraberiz imajını dünyaya vermesi açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Ve ticari yolların yeni İpek Yolu dediğimiz efendim orta koridorun Türkistan ve Türkiye üzerinden geçmesi, efendim Demir İpek Yolu ve hatta en önemlisi bence Deniz İpek Yolu'nun Amerika'nın desteklediği yeni baharat yoluyla İMEC projesiyle aslında çarpışması, işte bu Donald Trump döneminde Çin'le Amerika'nın dolarizasyonla yuanizasyonun ciddi şekilde bir bilek güreşi alanı haline gelebileceğini görüyoruz. Ama Türkiye'de bunun merkezinde, Türkiye'de burada bir parantez açalım. Evet, Türkiye NATO üyesi, Türkiye Amerika'nın tırnak içerisinde müttefiki, anlaşmalarımız var, görüşme. Ama Arktik coğrafyası olsun, Hint Pasifik olsun, Türkiye'nin her ne kadar uzak coğrafya gibi gözükse de aslında yine o birleştirici, o bağlantılandırıcı menteşe rolünü görüyoruz. Kuzey-güney rotasına bakalım. Türk boğazlarının Arktik'teki başlayacak olan ticarette güneye doğru Akdeniz'e inme rotasının Türkiye'den geçeceğini yine görmekteyiz. Bizim karasularımızdan, MEP sahamızdan geçeceğini görmekteyiz. Yani Gülsüm Hanım, hani derler ya, iki büyük aktör diyoruz onlara, çarpışıyorlar ama Türkiye'nin iki çarpışmadan da yine kendisine ciddi fırsatlar yaratabileceği veya çıkarabileceği bir dönemin de kapısı aralanabilir. Bu anlamda da takip etmemiz gerekiyor bu süreci. Şimdi Trump çok kararlı. Yani biliyorsunuz Panama 1978'de Jimmy Carter döneminde işte Panama'ya bırakılması süreci başlatıldı. 99'da da zaten Panama ismini de o tarihten sonra görmeye başladık. Daha çok duymaya başladık. Panama kanalının açılmasıyla. Özellikle Pasifik'e doğru uzanan Atlas Okyanusu'ndan Pasifik'e çıkışı da çok kısaltan bir rota. Yani Güney Afrika'ya dolaşmıyorsunuz. Özür dilerim, Güney Latin Amerika'ya dolaşmadan işte neredeyse 5000 kilometre yol kısalıyor. Şimdi burada mesela şöyle diyelim, 100 birim ticaret var diyelim Panama kanalında. Şu an bunun 60 birimini Amerika yapıyor. Amerika'ya bağlantılı ve Amerikan anlaşmalı olduğu şirketler geçiyor. Onların gemileri geçiyor. 40 birim Çin'de. Ama Çin öyle o birimi arttırıyor ki Gülsüm Hanım. Şimdi burada Çin sadece askeri gemiler değil, çok hızlı bir şekilde ticari gemiler inşa ediyor. Ve Çin'in işte bu ticari rotalarla beraber yapmış olduğu, ülkelerle yapmış olduğu ticari anlaşmaların ki Afrika ülkeleriyle yapmış olduğu yatırımlar, Panama kanalından geçişleri, hatta Latin Amerika ülkeleri yapmış olduğu anlaşmalar yine Panama kanalından geçişini hızlandıracak. Ve o zaman Donald Trump'ın Panama kanalında ne olursa olsun kendimize bağlayacağız demesi veya bu anlamda el koyacağız demesi, hatta bir mafya resmini koydular. Hani Donald Trump bir mafya gibi gösterilmeye çalışıldı. Belki de bir savaşla değil, böyle bir sert güçle değil ama belli yaptırımlar veya belli kozlarla Panama kanalını Çin'e kaptırmamak üzere bir hamle yapabilir. İşte biraz evvel dedim ya, Kolombiya meselesi, Amerikan Körfezi dedikleri Meksika Körfezi, Kanada ve Grönland'i aslında bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. Bunun da zaten ticari bir damarı da Panama kanalı. Sadece Panama kanalı, Panama, Malaka, Süveyş, efendim Babülmendep, yani bunlar hepsi küçük damarlar gibi gözükebilir ama büyük okyanusları birbirine bağlayan yerler. Dönüyor dolaşıyor yine bizim coğrafyamıza geliyor işte. Doğu Akdeniz'e kadar geliyor bu mesele, belki de Panama'dan başlayan mesele.
Ama Çin de buna kayıtsız kalır mı? Bence kalmaz. Çin biliyorsunuz çok fazla böyle askeri tehditler, savaşırız diyen bir ülke değil. İşte Tayvan meselesinde bile biliyorsunuz. Tayvan bizim milli toprağımız, insanı kendi insanımız. Zaten Tayvan Çin'in bir parçası diyerek hiç öyle üst perdeden tehditler savurmuyor. Ama olası bir Tayvan harekatı olursa, bir amfibik saldırı olursa Tayvan'a karşı o zaman Amerika Birleşik Devletleri ile Çin sıcak savaşa girer mi? Çin'in yapay adaları üzerinden Amerika'nın herhangi bir müdahalesi engellenebilir mi? Biliyorsunuz Çin oraya çok ciddi yatırım yaptı. Yapay adalar üzerinden askeri olarak. Hatta çok enteresan Gülsüm Hanım, balıkçılar. Şimdi orada balıkçılar balık tutuyor ama balıkçılar aslında asker. Yani balıkçılık üzerinden de burası benim ekonomik saham, benim balıkçılarım burada avlanıyor ve o avlanma meselesi biliyorsunuz deniz hukukuna göre de kendi milli sahası olduğunu bildiren bir görüş, bir duruş. Dolayısıyla 4 yıllık son Donald Trump döneminde bence çok konuşacağız bu meseleleri. Yani Trump'ın farklı bir anlayışla Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi açısından menfaatlerini ve çatışma alanlarını farklı bir bölgede değerlendirdiğini görüyoruz ki bunu Güney Çin Denizi ve banka hesapları arasında ve gümrük duvarları arasında Çin'le yapmaya çalıştığını görüyoruz. Peki bundan sonra ne olabilir? Yani Donald Trump 100 gününü göreceğiz biliyorsunuz. Daha yeni başkanlık koltuğuna oturdu. İlk 100 günlük icraatlar önemlidir ki 4 seneye bunlar referans olur biliyorsunuz. Trump aslında bir iş adamı gibi hareket ediyor. Gerçekten. Yani tam olarak bir parapolitikadan hareketle çok real politik ve rasyonel bir siyaset ortaya koymaya çalışıyor. Denge siyasetini kendince ortaya koymaya çalışıyor. Sıkıntı, esas büyük oyun 4 yıl sonra başlayacak. Çünkü 4 yılın ardından benim şahsi düşüncem Vance başkanlığa hazırlanacak ve Vance yeni neokonların en serti, en azılısı olma yolunda da 4 yıllık staj dönemini, başkan yardımcısı dönemi, staj dönemi tamamlayarak 4 yıl sonra başkanlık koltuğuna oturacak gibi de gözüküyor.